Lazım şu an.
Evet, Yaprak abi geldi Çağrı, haberin olsun.
Abi o selam. <clears throat>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. A- Asrın trollünü yedikten sonra e, seni çok özledim.
Abi- <laughs> Harbi misin? Abi hoş geldin. Nasılsın? Ya kusura bakma hani muhabbet yani saygısızlık veya terbiyesizlik yaptıysam özür dilerim. Muhabbet sohbet iyi sardı.
E, abi ne demek, olur mu ya? Ben hayatımın e, heyecanını yaşadım.
Ciddi misin ya? Ne konuda?
Evet. E, çok keyifliydi ya. Bunu öğrendikten sonra çok güzel oluyormuş. Öğrenene kadar yok zaten bir şey.
<laughs> Nasıl yani?
Hani bu böyle dürümün ilk ucuyla son ucundaki eti ısırıp böyle mutlu olmak istersin ya, onun gibi bir şeydi.
<laughs> Yaprağı mı?
Bir başında mutlu olursun, bir sonunda yani. Yaprak tabii.
<laughs>
Kıyma olmaz. Yaprak çok önemli.
Yenge bir şey dedim abi peki.
Ya yanımda şu an zaten.
Ona da çok selamlar sevgiler.
Aleykümselam, ağzıma sıçtı. O evreyi geçtik.
Harbi mi?
Tabii.
Abi benim bir tane arkadaşım var Samet diye.
Aa, Çağrı'yı bozdu.
O Sefaköy'de yaprak yiyor her gün.
<chuckles>
<clears throat> Şu an-
Yani orası da meşhurmuş. Methediyorlar.
Evet.
Ama benimki kadar iyi değildir tabii.
Ona fark etmez, o yer.
Şimdi-
Senin yaprağın daha mı iyi abi?
Benim yaprağım çok iyi.
O zaman onu Çağrı yesin abi.
Ama işte e, reis Muğla'da ben yakın diye düşünüyordum. İstanbul'dadır galiba, değil mi?
İstanbul'dayım abi ya.
İstanbul'a kadar yaprak yapamam. Çok büyük bir yaprak olur.
<laughs> O kadarını da ben hak etmiyorum zaten.
Çağrı seviyor ama yani kırk santim yetmiş santim yemişliği var.
kadar- Ne söylüyorsun?
Ee, Hollanda'ya paket attım, Mersin'e paket attım, oralara gönderdim. İstanbul'a da gönderebileceğime inanıyorum. Bir kargo adresi alabilirsem ben alüminyum folyo da yapacağım.
Abi- Harbi mi abi? Geliyor mu öyle yaprak döneri oradan oralara?
Ayıp ediyorsun. Namımız tüm Türkiye'ye yayılmış bir durumda.
Yapma bunu.
Yapma ya. Bu Paşa döneriyle senin bir alakan yok değil mi?
O kadar ha.
Bu başka bir paşa döner.
Var, ben de onunla da ilgili bir hikayem var.
Hayır.
Sen anlatmak ister misin?
Bir dakika abi.
Anlatmamı ister misin?
İsterim abi.
Ben beş yıl mahkemeleştim heriflerle.
Neden?
Paşa dönerler.
Adamlar, adamlar, evet, adamların doksan üç tane şubesi var.
Bu ya.
Ben hayatımda bir gün İstanbul'a geldim. O gün de zaten beynim döndü benim. Hiçbir şey anlamadım. Çok büyük bir yer. Bana göre de değil yani. Çok büyük. Üç dükkanda bir dönerci var. Ben onlara bakmaktan yere düşüyordum. Bu kaç kilo takmış, o kaç kilo takmış. O da bizim şeyimiz yani, aramızdaki goy goy muhabbetimiz. O şu mu satıyor, bu mu satıyor derken ben iki bin on altıda Manisa'da işi açtım. Marka patente başvurdum Türk Patent Enstitüsü'ne. Bir gün kaldı. Markamın, e, onaylanması bir gün kaldı. Bir baktım Paşa Döner, Döner denilen firma itiraz etmiş. Dört buçuk sene mahkemeleştik sonra.
Allah Allah.
Adamın iddiası şu. Ben et döner satıyorum, yaprak. Yaprak yani özellikle uzmanlık alanım yaprak. Adamlar tavuk döner satıyorlar.
Evet abi.
Tavuk döner konusunda uzmanlar. Biz aynı ürünü satıyormuşuz.
Peki şunu diyebilir misin yani? En güzel yaprağım benim yaprağım.
En güzel yaprağım benim yaprağım yani bak net.
İddialıyız yani bu konuda. <laughs> Bu konuda.
İddialıyım. Ee, dört buçuk sene kaybettim adamlara.
Allah Allah.
Onlar dava açıyor, ben kaybediyorum.
Canımızı çektirdin be abi.
Onlar dava açıyor, ben kaybediyorum. Be- Beşinci sene kazandım. Ankara Fikri Sina Ayaklar Mahkemesi'nde sonunda kazandım. Markamı tescilledim. Artık tescilli bir yaprağım var.
<chuckles>
<laughs> Abi tescilli yaprağın var artık. O zaman kafan rahat mı yani şu anda artık?
E rahat tabii ya. Yani hatta sertifikaya her gece sarılıyorum. Bizim hanımla odada duruyor.
<laughs>
Ya dükkana asamadım, kıyamadım. Beş sene bekledikten sonra asamadım.
Anladım abi.
Abi orijinal abi.
Peki sen günde kaç yaprak yiyorsun abi genellikle?
Vallahi ben sabah geliyorum, bir Deniz Usta var. O- Onun elinden bir tadıyorum. Bir elinden yiyorum. Nasıl olmuş tabii. Şimdi insan kendi beğenmediği şeyi müşterisine de satamaz. Önce tadım testini benim yapmam lazım.
Deniz Us.
Ama siz döner sattığınıza emin misiniz? Ben çok merak ediyorum şu an ne sattığınızı ortaya.
Deniz.
Yaprak satıyorlar.
Yani döner, yaprak döner. Yaprak döner. Orada bir yarım gidiyor tadarken.
Peki abi bunun Coca-Cola gibi böyle gizli bir tarifi yok değil mi? Hani bilen üç kişi yok falan böyle değil mi hani?
Vallahi tarifi bizim usta biliyor. Ben biliyorum, babam biliyor. Başka bilen yok yani. Önemli tabii.
Hayır Nuri.
Hani onlarda şey tribi var ya, üç kişi biliyor, dört kişi biliyor, aynı uçağa binmiyorlar falan böyle.
Peki özel
Vallahi biz beraber arabaya da biniyoruz, gümbürtüye gideriz yani. Dükkan kapanır sonra olmaz.
Allah korusun abi.
Öz özel sosunuz var mı abi?
Özel sosumuz var. Özel terbiyemiz de var. Hatta genelde tavuğu yiyenler et sanıyor.
O derece diyorsun.
Evet evet ya arkadaş ben tavuk söylemiştim diyor. Abi diyorum şey et söylemiştim diyor. Abi diyorum tavuk da ete benziyor. Et de tavuğa benziyor. Öyle bir şey işte olmadı. Ben de beğenmedim bu durumu.
Pardon abi. Samet sen ne yapıyorsun? Neyin peşindesin ya Samet?
<chuckles>
He? Samet.
Risk teşkil eden yerleri kaldırıyorum ortağım.
Sor.
Öyle mi? Risk teşkil eden yerleri mi kaldırıyorsun?
Evet.
O bire vura, vurma sakın. Aferin. Adam ol.
Hayallerini gerçekleştirir yazmış birisi. Battığımızı söylemeye kıyamadım.
Ha e, geçen sene battım ben.
Aa, nasıl, nasıl battın abi?
İzmir'de battım.
Konudan bağımsız mı battın abi yani?
<chuckles>
Yok gene yapraktan battım.
Alemlere mi düştün? Öyle bir anlattın ki yani.
Yok ya yapraktan battım gene.
İzmir'e açtın, orası mı battı?
Aynen abi tam koronayı bulmuş.
Hadi be.
Ben açtım varı yoğu beş senelik parayı götürdüm oraya. Verdim. Açtık ettik falan filan.
Ama bak orası Google'un toprağı kavun.
Bir yandan da oyunun oyun da oynuyoruz da abi.
Samet sen hayırdır ya?
Geçmiş olsun. Ee, yo muhabbet bir yandan hani seni rahatsız etmiyorsa muhabbet fena değil yani, iyi gidiyor yani.
Ben de bölmek istemiyorum yani rahatsız etmek istemiyorum. Şuradan kenardan köşeden.
Seni tanımak çok keyifli.
Allah razı olsun.
Bu yaprak
Sen çok tatlıymışsın ya. Böyle kıvır kıvır saçların falan yani hanım da dürtüyor buradan ama söyleyeceğim artık.
abi <laughs> neler diyorsun abi, sağ olasın.
Dayanamıyorum.
<laughs> Peki bu abi yaprak aşkının altında herhalde bir şey yoktur değil mi? Yani çocukluğa falan insek.
Yani biraz var. İstersen anlatayım.
Anlat abi. Nedir yani bu yaprak aşkı?
Şimdi ben bir günde bir yiyordum.
<laughs>
Benim böyle hani millet futbolculara hayran olur takip eder ya. Benim de Manisa'da öyle takip ettiğim ustalarım vardı. Zaten hayal kadromla çalıştım. Hepsi
Özellikle yaprağını yemek istediğin mesela bir usta var mıydı?
Nuri Usta vardı. Sizin ekipte de bir Nuri var galiba.
<laughs>
Nuri Usta vardı. Eee, şeyin idolüdür yani.
Hani şunu diyebilir miyiz yani Nuri Usta'nın yaprağı da başka, başka kimse de yok.
Yok ta ya önüme koy gözümü bağla anlarım. Bu Nuri Usta'nın yaprağı derim.
<laughs>
Net derim yani.
Anladım.
Hakikaten de çalıştık iki sene beraber.
A!
E, ben habire yiyordum Nuri Usta'dan. O da yediriyordu sağ olsun böyle.
Ben ya yanlış bir şey yaptım, aşağı gidemiyorum.
Nesrin aşağı Nesrin. Evet yanlış bir şey yaptım.
<gasps> Bağlantı yokmuş. Ne yapacağım?
Onu artık vuracaksın Nesin, yapacak bir şey yok. Delikanlı olma, ona vur.
Altınla Çağrı'nın birliğine vur. Altıyla.
Saçmalama.
Yok yok, buraya vurayım, buraya. Gugu özür dilerim.
<chuckles>
Ama g geri alabilirsin.
Evet abi, o hayal kadroyla <clears throat>
Şimdi ben okudum.
Yukarıdaki birliği al bak.
Otel işletmeciliği bitirdim.
Yine aynı yere alma.
bir dakika abi.
Baktım işte para yok.
Bir dakika dur.
Anlayamadım abi, bir saniye.
Baktım diyorum o- okulu okudum. Üniversiteyi bitirdim. Baktım iş yok. Baba da cebime para koyuyor. Baba dedim ben esnaf olacağım.
On üç alma.
Kaç paraya açılıyor abi yaprakçı?
Tamam oğlum dedi.
Ah be.
Yani şu anda bir,
Sermaye bu işte kendimiz miyiz mesela?
şu anda bir üç yüz kafadan lazım.
Aa, çok paraymış.
Maalesef para gerekiyor. Sonra gittim ustanın elinden tuttum.
Anladım.
Usta dedim gel gideceğiz açacağız. Dükkana götürdüm. Dükkan on metrekare, sen burada su bile satamazsın dedi. Usta dedim deme öyle, güzel burası cadde üstü bak falan filan.
İnanmadılar mı sana ilk etapta?
İnanmadılar. İnanmadılar. Hatta bir tabela yaptırdı usta. e, Döner kağıdı gibi bir şey yani. Böyle yırtıp atarsın ya. O kadar bir işin bittikten sonra çöpe.
Evet.
Öyle bir tabela yaptırdılar ilk aşamada. Açılış günü söktürttüm onu. Apar topar yeni tabela taktırttırdım. Sinirlerim bozuldu. Hiç yaprağa uygun bir tabela değildi yani.
Baktın. <laughs> Logo falan tasarlattın peki abi?
Tabii ki ayıp ediyorsun. Hepsi tescilli. Mesela şimdi Osmanlı Paşa döneri ya.
Evet.
E, döner var. Dönerde bir tane Osmanlı Yeniçerilerinin palası var. Bir tane de Osmanlı'nın fesi var. Konsept birbirine uyum sağlayacak.
Yani bir konsept var yani dönerde.
Uyum önemli.
Peki abi bir şey soracağım, yanlış anlamazsan.
Tabii tabii.
O kadar güzel anlatıyorsun ki yaprağı bize. Yani gerçekten ben senin yaprağını görmüş kadar oldum yani öyle muhabbet esnasında. Hakikaten. Sanki sen bu, bu yaprak muhabbetine baya hani istiyormuşsun da bir türlü konuşamıyormuşsun.
Vallahi içimi açtın. Allah razı olsun kardeşim. Böyle Müge Anlı'ya çıkmış gibi hissediyorum kendimi.
Samet abi Avrupa'ya vurursan bozuyorum artık. Haberin olsun.
Diyorsun. Güçlenmeyi mi bekledin lan şerefsiz bunu demek için.
Abi Bur- Burak, Burak abi. Ben Burak abiye bir şey
İpneye bak.
Geldim abi, hanım bir şey söylüyordu. Buyurun.
Ha, Burak abi, Dönercin için bir tem böyle tema şarkı ister misin?
Avrupa gizli ittifakı abi.
Bir şarkı hazırladım senin için. Çalayım istersen.
Çok hoşuma gider.
Buyur abi.
Abi bizde her, her yol var abi bizde.
Bu sana gelsin.
Bozma abi.
Bizde her türlü prodüksiyon var abi.
Samet abi bozma. Samet abi bozma.
Çalıyorum şarkıyı.
Gel büyük katman ittifakını kuralım.
Dinlemedeyim abi.
Bozma.
Oraya vurmak dışında başka vurabileceğim
Dinle abi Burak abi.
Samet
hiçbir yer yok.
Benden sana gelsin.
bir dakika Nur Kavun.
Yaprak. Ah, yaprağımı ye.
Şu an vurabileceğim başka hiçbir yer yok.
Yaprağımı ye. Yaprağımı. Geliyor abi bak, iyi hisset. Yaprak, yaprak döner yaprak. Yaprak döner yaprak. Yaprak döner yaprak. Yaprağımı ye abi. Ah! Böyle ya böyle bu tarz düşünüyorum abi. Nasıl sence?
Kavun yiyorsun bu boku kavun.
Sen manyak mı?
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Kepçeyle, kepçeyle yiyorsun bak söyleyeyim.
Yani şimdi hala hissiyatındayım.
Vay şerefsiz Nuri vay.
Tabii verse'ü de bir dinlemek lazım.
Abi henüz şey aşamasında abi, work in progress yani yapılıyor henüz şarkı.
Introsal diyelim ama beat falan yani başarılı.
Evet. Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Kendine iyi
Ee,
Mesela bunu kapıya koysak mesela abi kavun gibi bir arkadaş kapıya koysak gelenlere
bak abi.
Valla
hiç yaprağımı yazı yediniz mi?
şimdi benim depoda güzel bir ses sistemim var. Yamaha D B R on iki aktif.
Hı hı.
Pasif de değilim yani, yanlış anlaşılmasın. Aktif kabinim var. Ben bunu kral bir U S B'ye çakarım. Dükkanın önünde bangır bangır çalarım abi.
Vay peki abi, eyvallah.
Anladım abi.
Ve yani, e, videosunu da size çekip atarım gururla.
Eyvallah abi.
Onu bize yaparsan var ya on numara olur. Hani
Ee, abi kardeşim bitirsin şarkıyı. Yapayım. Nokta atış.
Tamam abi. Çok çok teşekkür ediyorum abi.
bize şey yapabilir misin abi?
Dönerciye şarkı yapma hayalim vardı.
Ben de üstüne gitar çalabilirim yani, sıkıntı yok bak.
<clears throat> O da var diyorsun.
Ha, şimdi mi kabul ediyorsun Samet abi?
Tabii tabii.
Şu an vuramazsın.
Ben şimdi depoda kendime bir oda yaptım.
Bir sonraki tur vurabiliyorsun.
İstanbul'dan, e, siyah köpükler getirttirdim. Yalıtımını yaptım. Jimi Hendrix'i koydum. S R V'yi koydum. Hüsnü Şenlendirici'yi koydum.
Abi sen de ama kültür karmaşası görüyorum sende.
Bunları koydum.
Gugu gir gir. Gugu gir.
Ben böyle dönerin baharatı terbiyesi gibi bir
Orası senin.
Harbi mi?
şey. Her yol var.
Senin orası.
Gugu. Gugu yapma.
Gugu aldım on kanı rahat oyna.
Jimi Hendrix, Hüsnü Şenlendirici kadro on numara. Bütün yapraklar orada.
Stevie Ray Vaughan, B B King, bütün bu adamlar da yaprak yediler benden. Tabii.
Onların ya, ya onlar en iyisini hak edenler ama. Öyle söyleyeyim yani.
Tanışmak isterdim. Ya bir kısmı öldü, bir kısmı yaşıyor.
Öyle kal.
Abi şey yapabilir miyiz mesela?
Meslek kart birleştir.
Ya bir sus amına koyayım ya. Pardon abi, çok özür dilerim.
Oyun oynuyoruz bir de amına koyayım.
Bunu acilen ağzını kapı ya bir yaprakla kapatmak lazım bu çocuğun ağzını. <laughs>
Koy on üçe.
yüz elli, yüz elli gramı var onun.
Buna yüz elli gram ki bak hala ne anlatıyor aşağıdaki bir yani o zaman al nesini sen oyna o zaman oyunu.
Aşağıdaki bire vur.
<laughs> Ya ben yapıyorum ya, tamam.
Allah Allah pislik ya.
Burak abi iki yüz elli gram ne kadar abi? Kaçtan satıyorsunuz?
Yani şimdi ben gram usulüne karşıyım tabii.
Terazi var bizde tabii de. Ben böyle eş dost geldim usta diyorum buçuk yap oradan, bu benim tanıdık. Tamam diyor, buçuk yapıyor. Duble yapıyor. Tek parası alıyorum.
Benim hayalimi söyleyeyim mi abi sana?
Ayran
Hayalim ne biliyor musun abi?
Ben, ben söyleyeyim mi Çağrı?
Söyle.
Isıracağım abi. Bir tur daha dönecek. Bir daha ısıracağım. Orası kızaracak. Oradan bir daha gireceğim falan böyle.
Çok önemli.
Evet bu abi ses kaydıydı. Bu arkadaş bastı. Şimdi döner dönüyor ya döner. Hani oradan da geliyor ya ismi dönerekten oluyor ya. Mesela abi benim hayalimi anlatayım.
Evet.
Bu çocukluk hayalimdir benim. Döner dönme aşamasındayken e, efendime söyleyeyim. Dönerden bir ısırık almak istiyorum abi ya.
Şimdi benim hayalim oydu.
Yaptın mı abi onu?
Yapamadım çünkü e, cehennemin kapısı gibi sıcak yani gavurun götü gibi.
O derece diyorsun.
Ağzımda bozdum, çok özür dilerim. Yanaştım yanaştım yapamadım. Yanaştım yanaştım yapamadım.
Abi, Ga- gavur şeyi denmiyor muydu ona? Yanlış mı dedin acaba?
E, gavur yaprağı.
Ha, okey abi. <clears throat>
Gavur yaprağı. Ya ısırmaya çalıştım ben yapamadım.
Boz, boz.
Çok istedim ama yapamadım.
Boz, ben bozamıyorum.
Bu oyunu da hiç görmedim. İlk defa sizden görüyorum abiler.
Abi bu dost dostları düşman edecek bir oyun. Ben Samet'in bana yaptığını yapmak istemiyorum.
Yani bozma, ikimiz de güçlenelim.
Yok sana, senin bana yaptığını yapmak istemiyorum.
Ezel- Ezel gibi bir oyun.
Efendim abi?
Ezel gibi bir oyun galiba.
Abi burada herkesin bölgesi oluyor. Pullarla pullar e, üstündeki sayılar kaç tane askerin olduğunu belli ediyor. Mesela sekiz birliğim var burada mesela atıyorum. Arkadaş şimdi yirmi yedi yaptı o birliğini falan böyle. yirmi yedi ile on ikiye vurabiliyor mesela. O kıtayı almaya çalışıyor.
Ben nişanlıyken Ukrayna'ya gittim.
Bravo abi.
Biz arkadaşla bütün var.
Orada da yaprak iş için mi gittin mesela orada da oraya?
Yok, iş için gitmedim. Çok boka sardı hatta olay.
Nasıl yani? Beğendiler mi yaprağını?
Levuşkalar falan mı abi?
Şimdi biz Haziran'da Haziran'da arkadaşla bütün masrafları yaptık abi.
Ukrayna'da beğenildi mi abi yaprağın?
Bileti aldık, oteli ayırttık, her şeyi ayarladık. Ben benim hanımla Ekim'de tanıştım. E Mart'ta da biz Ukrayna'ya gideceğiz. Açamıyorum da konuyu, şimdi olay ciddileşiyor. Dedim ya eniştesi bizim dükkanda çalışıyor diye.
Evet.
E, hanım geldi, ben aynadan kestim onu. O da beni kesmiş o arada tabii.
Aynadan mı ama?
Aynadan başladı reis.
Peki sen eniştesi ne iş yapıyordu abi dükkanda?
Madem oyunun içinde konuştuk, aynadan başladı. Dönerci, yaprakçı.
Usta mı ama yani yaprakçı?
Ustaydı, ustaydı.
Usta yaprakçıydı. Sen sen o esnada ne yapıyordun? Yenge girdiğinde dükkana tam o esnada yani.
Girmedi. Ö- ön taraftaydı cephede. Ben de aynadan onu kestim. O da beni kesti. Ben dedim bu kızla evlenirim. Net.
Direkt öyle mi dedin ya ilk gördüğün an?
Direkt net kafada bitirdim. Zaten biz sekizinci ay evlendik.
Maşallah ya.
Ama şimdi sıkıntı şu.
<clears throat>
Ben evlenme falan teklif ettim falan filan. Sonra dedim ki Fatma ben bir şey söyleyeceğim. Bu dedi söyle. Bir de ilk kahvaltımız. İlk defa dışarıya kahvaltıya çıkmıştık. Ben dedim Ukrayna'ya gidiyorum.
Evet. <laughs>
Dedi gidemezsin. Dedim gideceğim. O da dedi gidemezsin. Vallahi dedim gideceğim. Başka çaresi yok yani dedim. Yalnız bir kötü yemekler, bir kötü yemekler, böyle bir rezillik yok. Yani döneri mumla aradım ben.
Peki abi bir şey sormak istiyorum. Sizin dükkanda da kesin vardır. Ayna var mı abi?
Ayna derken?
Yani dükkan içerisinde ayna var mı yani?
Tabii cepheyi büyütmek için. Neden? Dükkan kıç kadar on metrekare.
Yani ben öyle düşünmüyorum abi. Bütün tavuk dönercilerde ayna oluyor. Hani bu ayna ayna olayı nedir yani? Bu dönercilerdeki ayna niye yani? Anladın? Yerken böyle kendine göre yani aynadan kendine bak utan diye mi var o aynanın? Onu anlayamıyorum. Anladın mı? Hani yiyorsun ya dönere. O arada bir bakıyorum kendime tövbe estağfurullah şeklinde.
Bizde şey, dükkanı hep bir büyük gösterme sevdası var bizde.
O büyük gösterme sevdası mı yoksa başka bir niyet mi var orada?
Ayna o.
Onu çözemedim çünkü.
Valla arkasında kameralar da var ama biz çaktırmıyoruz şu an. Bu kadar da açık etmeyelim mesleği.
Yani şöyle zannettim ben de hani tavuk dönercilerde çok vardır. Ben de çok severim tavuk döner yemeği. Hep yerken böyle bir gözüm kendimi görürüm yani anladım böyle bir Allah belanı versin modunda hani anladım. Utanmamız için mi var acaba diye böyle sorguladım da yaprak da yemek kısmet olmadı yani bu arada.
Yani hiç mi yemedin? Bu çok önemli bir durum.
Abi bir kere çok alkollüydüm. Ee, yediysem yediysem belki o gün alkol sonrasında çok acıktıysak belki de insan şaşırıyor alkollüyken.
Kaliteyi bozar. Şimdi şimdi biz yılbaşında bir abimle darbuka çalıyor. Ben de klarnet çalıyorum.
Hı hı.
Klarnet de yan enstrüman. Yazlığa gittik Urla'ya. Orada da yaşlı heyeti de var. Hanımla çocuk da bizim evde çıkamadılar hava soğuk diye. Biz de karşı sitede yanlayacağız onunla. Çalacağız mı alacağız, milleti eğlendireceğiz derken biz beş dakikada bir şeye Jägermeister içtik. Löpürt diye.
Evet.
Ben ondan sonrasını hatırlamıyorum. otuz bir yaşındayım. İlk defa hangover oldum.
Ha, yok Nuri'cim sağ ol.
Ağzına sıçmışım ortalığın. Ben de o, o gün sabaha kadar kusup hanıma dert olmuşum. Başka bir şey olmamışım. Aklıma o geldi. Şuraya bağlayayım. Alkol sonrası yenilen hiçbir ürünün lezzeti adam akıllı alınmaz. Senin yediğin e, şeyi e, yaprağı men ediyorum kardeşim.
<laughs> Yaprak yemiş sayılmıyor muyum ben?
Sayılmaz. Kralını da yesen diskalifiye oldu. Evet, sen yaprak yem- yememişsin. Yememişsin.
Nuri, niye böyle bir hamle yaptın?
Yedirmeyenler utansın abi.
Amcık sen niye benim yerimi geldin bozdun?
Pardon abi, özür dilerim.
Tamam geri çek desen çekerdim. İttifakımı kabul etseydin sen de.
Burak abi özür dilerim, burada küfür ediyorlar. Orospular küf
Biraz.
Abi
küfürbazlar birazcık abi.
Biraz.
özür, özür, özür dileriz abi.
Estağfurullah abi, ne demek, olur mu ya?
Çağrı yarak mı? Ya kanka ya tövbe estağfurullah.
E, yaprak yaprak.
Yaprak döner ya.
Yaprak.
Ya siz sabahtan beri ne gülüyorsunuz onu anlayamadım. Yaprak döner diyoruz ya.
Ya Samet sikerim seni şimdi ha. Ne yapıyorsun oğlum?
Sen zaten niye bozmadın ki abi Avrupa şeyi Samet abiyi?
E şimdi belasını siktim ki onun. Pardon abi, özür dilerim. Sana ben bir yaprağımı yedireyim Samet birazdan. Bekle o zaman. Pardon abi, sinirlendim.
Ee, yaprak.
Senin de gerçekten bu yaprak döneri anlatmaya ihtiyacın varmış abi. Ben öyle hissettim.
Ben boşaldım ya. Allah razı olsun sayende.
<laughs> Vallahi yemin ediyorum çok teşekkür ederim geldiğin için. Yani çok sağ ol. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Bir katılmak istedim.
İnşallah bir gün <clears throat> iyi yaptın abi.
Sağ ol aldığın için. Allah razı olsun.
Ne demek abi?
Oyunda, oyunda doyamadım. İkinci dürümü de burada yemek istedim.
<laughs>
Tersten tabii. Tersten.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Vallahi ben de
Ben, ben sizi daha çok alıkoymayayım.
estağfurullah abi, çok sağ ol geldiğin için.
Bir saniye yenge bir şey söyle. Efendim hayatım. Heh. Ee, bende çok büyük balık hayranlığı da var. Yeni bir tekne yaptırıyorum. Onu da bitireyim abi, öyle kapatayım istersen.
Onu da anlat, tamam abi, onu da anlat o zaman mı?
Alıkoydum sizi. Ee, hanım diyor ki Üstad diyor İzmir'e geldiğinde diyor bir haber verirse diyor bir onu diyor teknemizde misafir etmek isteriz, balığa gidelim diyor.
<clears throat> Aa ciddi misin abi?
Aha.
Kart birleştir Nesrin.
İstersen oradan yayın bile açabiliriz.
Samet hala oyunda yalnız ya.
Kart yok, kart yok.
Abi çok iyi, çok
<chuckles>
<laughs>
mutlu olurum.
Gelir misin İzmir'e falan?
Üçe saldıracağım.
Bunlar abi çok özür dilerim.
Var mı öyle bir şey?
Bu yapraklar bir susmadılar abi, çok özür diliyorum.
Yarrak, ay pardon yapraklar.
<laughs> Abi
Bir kere de ben edeyim amına koyayım. Sabahtan beri siz küfür ediyorsunuz. Yeter be. Aa, içim açıldı ya. Yeter bir kere de ben çok özür diliyorum.
Boşaldı harbiden.
Bir
tamam abi,
Harbiden boşaldı
kere de
bir şey
yani.
ben
söyleyeyim mi? Gerçekten bizim yayının yani tam bizim konseptin adamısın yani, öyle söyleyeyim sana. Hakikaten.
Vallahi uyumuş bir de trolle başladı ama güzel oldu ya.
Vallahi yani hak, hakikaten öyle.
Sen şimdi abi şeyi söyle. Çeşme'ye mi geliyorsun yazın sen? Nereye geliyorsun? Bizim yazlık Urla'da.
Abi Çeşme'ye de geldim, Urla'ya da geldim. Bu yaz oralardaydım. <clears throat>
Bu yaz oralardaydın.
Evet.
Urla'da A V M'de Starbucks falan yaptın mı?
<clears throat> Urla A V M'ye gitmedim abi. Orada sahil tarafında böyle bir bir kafede ansızın abi.
E, vallahi abi ben sözünü istiyorum o zaman bir orada beraber buluşalım madem.
Olur abi, geldiğim zaman o zaman zaten yaza daha çok var ama yani ee, yayınlar olsun hani irtibatı kopartmazsak yine haber anlamında ben ya, buradan herkese söylüyorum zaten, biliyorlar yani gideceğim.
Şimdi ben yazda arkadaşlara döner götürüyorum. Paket istiyorlar benden. Ben Manisa Manisa'da oturuyorum ya.
Yine mi döner? <laughs> Dönere döndük, nasıl dönere döndük yine.
Ee, hanım, hanım kapatıyorum konuyu ben. Şimdi bir saatte getiriyorum. Dönerimi de getireceğim. Beraber yaprak da yiyeceğiz abi. Ben şimdi buradan yayınları takip ederim ara ara. Çocuğu uyuturken bir şeyler yaparken buradayım ben kral.
Olur abi.
Buradayım kral.
Beklerim abi, her zaman beklerim.
<clears throat>
Vallahi teşekkür ederim. Çok sağ ol. Keyifli vakit geçirdim.
Görüşürüz abi, kendine çok iyi bak.
Eyvallah abi, cansın.
Allah'a emanet. Arkadaşlar sizi de alıkoydum. Kusura bakmayın. Hayırlı oyunlar diliyorum.
Estağfurullah abi.
Görüşmek üzere.
Estağfurullah.
Hayırlı geceler.
Kendine iyi bak abi.
Görüşürüz abi.
Sağ olun abi.
Bay bay.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bay bay.
Bay bay.
Nuri oynuyorsun bu arada Nuri.
Az önce ne yaşandı ya?
Ya kaşınıyorsun sen Nuri.
Kanka güzeldi ya. Fena değildi.
Yo Samet abi sana son anda ittifak attım. Kavuna dönecektim.
Sen kaşınıyorsun.
Sen onu da kabul etmedin.
Nereden buldun Çağrı oğlum, nasıl denk geliyor ya? <laughs> Çok iyi ananı satayım ya.
<chuckles>
Tamam ne oldu? Ben
Ya Samet
Gece gece.
eski yerimi geri alacağım.
orospusu.
Eski yerimi geri alacağım abi şimdi.